İyi akşamlar sevgili C R I Türk dinleyicileri. Yeni bir haftada yeni bir akademik yorumla tekrar birlikteyiz. Ben Mehmet Emre Öztürk. Yine bu hafta her hafta olduğu gibi gündemde yaşanan gelişmeleri ve uluslararası gündemde yaşanan gelişmeleri sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdi bu hafta gündemle devam edecek olursak önemli bir haber vardı. Bu haber gerçekten çok dikkat çekiciydi. Aydınlık Gazetesi'nde Sıla Kemahlı imzalı bir haberdi. Haberde gündüz kuşağında topluma dayatılan T V programlarıyla aile içi ve bireyler arasına özel iletişimin teşhir edildiği, bu programların aile ve toplum yapısında bıraktığı zararlar konuşuluyordu. Şimdi Sıla Kemahlı bizlerle birlikte hattımızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Merhaba Sıla Hanım.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, haber gerçekten çok ilgi çekiciydi. Haberi bir kere e, sizin e, anlatımınızla tekrar dinlemek istersek.
Hı hı.
Nedir bu gündüz kuşağı programlarındaki e, gelişmeler, toplum sağlığını nasıl etkiliyor? Kültür bakımından Türk toplumu buna yeterince müsait mi? Bu konular hakkında neler araştırdınız? Dinleyicilerimize neler aktarabilirsiniz?
Hı hı. Aslında bu programlar yıllardan beri tartışılıyor. Ee, yaşanan acılar üzerinden bir reyting uğruna duygu sömürüsüyle algı yaratılmaya çalışılıyor bence. Ee, yani bu sorunların, işte cinayetlerin, istismarların toplumumuzun kanayan yarası olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve biz e, sürekli programlarla bu kabuğu deşiyoruz. Yani çözüme odaklanmak yerine sürekli ahlayıp vahlıyoruz aslında.
Evet.
Yani böylelikle toplumun da bir direnci e, kırılıyor. Yani sadece vicdan rahatlatılıyor kişiler ve programı yapanlar e, dahilinde. Yani aslında bunu yakın çevremize bakarsak da görebiliyoruz. Yani hepimizin yakınları bu programların takipçileri çoğu zaman.
Evet.
Sürekli dertlenerek gündeme gelen olaylar, böyle dedikodu gibi e, sürekli to- yani çevrede konuşulan şeyler bunlar. İşte ne hayatlar var diyoruz bazen. Aman böyle şeyler yaşamayalım diyerek evde bazen ebeveynler tarafından çocuğa baskı bile uygulanabiliyor. Yani dışarı çıkmasın, şuraya gitmesin e, gibi baskılar.
Evet.
Yani çözüm yerine sorunu sürekli konuşarak gündemde tutmaya çalışıyoruz.
Ya şimdi bunlar aslında en başta da söylediğiniz gibi e, yani bir aslında reyting uğruna yapılan şeyler.
Hı hı.
Ancak e, gündüz kuşağında olduğu için etkilediği e, zümre de e, aslında ailenin e, temel e, bireyleri oluşan çocuklar ve anneler, özellikle kadınlar üstünde büyük etkilere sahip.
Evet.
Ki bu programlarda baktığımız zaman şiddet olaylarının ön planda olduğunu, Özellikle kadına şiddet olaylarının bir nevi meşrulaştırma girişimlerinde olduğunu görüyoruz ki burada e, savunma yaparken buradaki şahıslar kadına neden şiddet uygulandı dediği zaman kendini meşrulaştırmak adına söylemlerde bulunuyor ve bu toplumun bir tarafınca kabul edilen söylem olarak e, ortalıkta geziyor. Şimdi bu söylemlere tekrar baktığımızda uzmanlarla görüştünüz. Uzmanlar bu konu hakkında neler söylüyor?
Evet.
Bu Türk toplumunda aile yapısında özellikle kadın konusundan bahsedeceksek ne gibi zararlar yaratıyor?
<laughs> Aslında ilk başta en büyük sıkıntı bu programların yargıya yaptığı zarar, yargıya yaptığı müdahale. Yani o programlarda genelde süren davalarla ilgili şüpheliler fail ilan edilebiliyor bazen. Yanlış bilgiler olaylarla ilgili verilerek davaya, dava sürecine zarar veriliyor. Yani suç faili kişilerin ya da mağdurların tüm kimlikleri açıkça beyan ediliyor. Fotoğraflarından işte adreslerine kadar bazen özellikle sosyal medyada e, görebiliyoruz bunu.
Evet.
Yani bu yazılı basında bir suç, yani on sekiz yaşından küçüklerin işte yüzlerinin gösterilmemesi gibi bir e, suç kapsamına giriyor. Ancak televizyonlarda böyle bir yasak yok. Bu e, ilk olarak söyleyebileceklerim.
Hmm.
Yani tabii çok fazla uzmanla görüştük haberleri yaparken. E, özellikle psikologlar şuna değiniyorlar. Televizyonlarda olumsuz örneklerin e, vurgulanması benzer davranışların artmasına sebep olabilir diyorlar. Yani ne kadar olumlu örnek gösterilirse aslında o kadar e, topluma yansıması da olumlu olacak. Olumsuzlar gösterildiği için olumsuz yansımalar yaşanabilir diyorlar. Yani sonuçta amaç, e, bu programların amacı şöyle açıklanıyor.
Evet.
İşte toplumun ve bireyin psikolojik sağlığını korumak ve yaşanan sorunlara dikkat çekmek olarak açıklanıyor. Ama yapılan e, tam aksi bir durum e, getirebiliyor bize.
Evet.
O yüzden beklenen ve istenen davranışların arttırılması gerekiyor. E, tabii ailenin etkisi çok önemli. Yani sizin de bahsettiğiniz gibi gündüz kuşağı olduğu için genelde anneler programı izliyorlar. Yani çocuk ebeveynde ne görürse ya da işte her gün bu televizyon programlarını ebeveyni izliyor ve çocuğu dışarı çıkma, kötü insanlar var gibi etkiler altında da bırakabiliyor. Yani böyle diyebilirim konuyla ilgili ve en önemli noktalardan bir tanesi de yani yapılması gerekenler, psikologlar da bunu söylüyorlar. Psikolog ve sosyologların daha sahada olmasının sağlanması, daha çok istihdam edilmesinin sağlanması, bu tür programların yapım aşamasında psikologların yer alması, bunlar da önemli noktalardan.
Evet. Evet, şimdi şöyle de bir son bir sorum olacak.
Hı hı.
Şimdi e, gazetecilik mesleğinde icra eden bir isim olarak size sormak istiyorum. Şimdi e, ben de bir gazeteci olarak haber oluştururken az önce değindiğiniz konularda e, hassas davranıyoruz. Özellikle e, isim verme, e, on sekiz yaş altıysa çocuğun e, psikolojisini göz önünde bulundurarak basın etiği dediğimiz kurallar çerçevesinde ilerleme kaydediyoruz. Haberin metnini de buna göre oluşturuyoruz. Ama sizin de belirttiğiniz gibi T V, T V Yani televizyon programlarında buna çok fazla önem verilmiyor. Siz bir gazeteci olarak RTÜK'ün bu konularda nasıl harekete geçmesini bekliyorsunuz? Yani bizim üzerimizde, kalemimizde oluşturulan bu tür etik kurallar televizyonda da olmalı mı, olmamalı mı?
Hı hı. E şöyle aslında e, burada RTÜK'ün tabii programları denetlemesi çok önemli. E, dün de RTÜK Başkan Yardımcısı İbrahim Uslu'nun bir açıklaması oldu. Bu gündüz kuşağındaki programlarla ilgili çalışma yürütüldüğüne dair kısa bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından.
Evet.
E, yani daha önce de mesela evlilik programları vardı, hatırlarsınız. Onları da çok konuşmuştuk ve topluma zararlarını e, hep dile getirmiştik gazete olarak da, tüm medya olarak da.
Maalesef. Evet.
Bu programlar vatandaşın da tepkisi üzerine kaldırıldı mesela. Yani aslında şu an e, bu gündüz kuşağındaki programlar için de aynı şekilde vatandaşların bir tepki göstermesi gerekiyor, izlememesi gerekiyor ki bir şeyler e, yoluna girsin diyebilirim. Yani e, medyanın üzerine tabii düşen görevler var. Medyanın bir kere yani bir avukatlığa soyunmaması gerekiyor. Hani fail budur, şudur e, diye bir şey değil.
Çok doğru. Evet.
Daha somut haberler, daha çözüm odaklı haberler açıkçası yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, yani bu şekilde özetleyebilirim. En son mesela Elmalı davası e, konuşuldu, hatırlarsınız.
Evet.
Mahkemenin bir tahliye kararı vardı. Bunun yanlış olduğu belirtildi.
Evet.
Ama mesela o dönemde de işte sosyal medyada tüm e, çocukların yazıları, e, her şey yani şüphelilerin ev adreslerine kadar yayıldı. Yani o çocuklar bir gün büyüyecek, bunu kimse o dönem düşünmedi.
Evet.
Ya da e, o mesela tahliye Ocak ayında olmuştu ama geçen Haziran ayında bir tahliye olmuş gibi haberler gördük medyada.
Maalesef.
Yani o yüzden çok detaylı incelenip yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Maalesef.
E, toplum sağlığı güvenliği açısından.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz açıklamanız için Sayın Kemahlı.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, hattımızda Sıla Kemahlı vardı. Bize e, haberle ilgili önemli bilgilerini aktardı. Kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz ve kendisini uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar, sağ olun, teşekkürler.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.